Merhaba arkadaşlar, Burcunun Afilli Mutfağı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça basit, tadı ve görüntüsüyle enfes bir bardakta tatlı tarifim var. İsterseniz hemen tatlımızın yapımına geçelim. Uygun bir tenceremizin içerisine yarım su bardağı un, yarım su bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı nişastayı ilave edelim. Tüm kuru malzemelerimizi bir çırpıcı ile karıştıralım. Üzerine beş su bardağı süt ilave edelim. Bardak ölçüm iki yüz milim. Muhallebimizi kısık ateşte karıştırarak pişirelim. Muhallebimiz hazır. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ilave edelim. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Üzerine bir paket vanilya, yarım su bardağı Hindistan cevizini ilave ederek karıştırmaya devam edelim. Tatlımız için dört su bardağı kullandım. Bardaklarımızın içerisini su ile ıslatalım. Muhallebimizi bardağa dolduralım. Tüm bardaklarımıza aynı işlemi uygulayalım. Tatlımızı bu şekilde hazırladıktan sonra buzdolabında en az iki saat bekletelim. Soğuyan tatlımızı bardaktan çıkartmak için kenarlarına hafifçe bastırarak hava almasını sağlayalım ve kolayca çıkartalım. Bu şekilde tüm bardaklarımızı kolayca çıkartabiliriz. Tatlımızı iki parmak kalınlığında keselim. Tatlımızın kenarlarını Hindistan cevizine bulayarak tabağa dizelim. Şimdi tatlımızın çikolata sosuna geçelim. Uygun bir tenceremizin içerisine bir yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı kakao, dört su bardağı toz şekeri ilave edelim. Bir çırpıcı ile tüm kuru malzemelerimizi karıştıralım. Üzerine iki su bardağı süt ilave ederek karıştırmaya devam edelim. Kullandığım bardak ölçüm iki yüz milim. Çikolata sosumuz hazır. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı sürme çikolatamızı ilave ederek karıştıralım.
Hazırlamış olduğum tatlının üzerine çikolata sosumuzu dökelim. Tatlımız hazır. Şimdi süslemesine geçelim. Ben beyaz çikolata kullanmayı tercih ettim. Siz isterseniz Hindistan cevizi ile de süsleme yapabilirsiniz. Tadı ve kıvamı oldukça güzel, hafif bir tatlı oldu. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, tariflerimden haberdar olmak için zilin sesini açmayı unutmayın.